Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatoş Çelik. Mersin'in Mut ilçesi Göksu Nehri köprü altındayız. Köprü altındayız. Burası en temiz, en güzel, en berrak akan yerdeyiz. Şimdi sizlere bir dakika içerisinde eskiden köyde çulu çabıtı ırmakta yıkar. Şimdi ırmakta yıkıyoruz. Neden ırmakta yıkıyoruz? Evde su boşa gitmesin diye, su israf olmasın diye geldik burada yıkama işlemimizi başlattık. Bunun ismi tokuç. Tokuçtan başka bir ismi var mıdır bunun? Var mı? Yok. Tokuçtan başka bir ismi varsa da siz yoruma bırakın arkadaşlar. Şimdi tokuçla beraber böyle vura vura pisliğini çıkartıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tabi buna isteyen ilaç da kullanabilir ama biz ilaç kullanmayı tercih etmedik arkadaşlar. Balıklar etkilenmesin diye. Doğayı koruyacağız her zaman. Yoksa biz deterjan atarız bunu evde yıkasak. Ama